Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel videolarımızla, özel paylaşımlarımızla sizler için en güzel videoları, en güzel paylaşımları hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Her daim olduğu gibi en özel görüntüleriyle bizleri mutlu eden çiftimizin aşk ve sevgi dolu görüntülerini, en samimi paylaşımlarını sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Hoşça kalın.